A B D şiir akşamlarını beş sene beraber sunduğumuz, kendisine birkaç arkadaşım gibi babacan yürekli dediğim, Artvin Turizm ve Folklor Derneği Başkanım, emekli öğretmenim, Sayın Kazım Yılmaz'ı şiirini okuması için kürsüye davet ediyorum.
Bu şairimiz Atilla Vural. Evet, Vartolu gerçekten. Benim sevdam özgürlük sevdasıdır. Dağlara, taşlara değil, gönüllere yazılmış bir kez. Kolay kolay silinmez ha. Çanakkale'de şahlanır coşar, Anadolu'da doruğa çıkar kartallar gibi. Mustafa Kemal olur, Halide Edip olur, Nene Hatun olur denir. Bu topraklarda özgürlük adına bunu bilesin ha, bilesin. Benim sevdam ozan sevdasıdır. Sizin sazın tellerinde dokmuş, türküler yüreklere işlerken kolay kolay silinmez, küllenmez, küllenmez ha. Bir esintide tutuşur harlanır, atom çekirdeğini bile eritir bu topraklarda özgürlük adına. Kars'ta Aşık Sancı Şenlik olur. Sivas'ta Pir Sultan olur. Toroslar'da Dadaloğlu olur. Direnir zulme karşı. Ferman padişahın olsa da bunu bilesiniz ha, bilesiniz. Benim sevdam Cumhuriyet sevdasıdır. Halkın iradesiyle kurulmuş bu topraklarda. Sönmeyen bir meşale gibi yanar gönüllerde sönmez. Devrimlerle beslenir. Kökleşmiş bir kere kolay kolay sökülmez. Kolay kolay sökülmez, bunu bilesiniz ha. Ne saltanattı e, dinler, dir, dir, direnir o sahte Ergenekon'da, Ergenekoncu Şahin'e. Menemen'de Kubilay olur, Muş'ta Maksut Tepelli olur, Erzurum'da Deniz Gezmiş olur. Direnir yarınlar adına, direnir. Dağlara, zindin, zindanlara tutsak edilemez. Can verse de yurdunu teslim etmez. Yoza, yobaza, haine. Bunu bilesiniz ha. Bunu bilesiniz ha.